Evet, yine ben. Merhaba arkadaşlar, PUBG Mobile bölümüyle yine birlikteyiz. Bugün Livik haritasındayız. Eğlenceli bir maç olacağını diliyoruz. Sizler de lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi kalabalık bir yere atlamayı düşünüyorum. Evet, şöyle bir inelim kalabalık yere doğru. Kimse gelmeden. İnenler olmuştur diye düşünüyorum. Çünkü kalabalık bir harita. Evet, arkadaşım inmeye çalıştı ama maalesef biraz geride kaldı. Biz ondan önce indik. Ama bir an önce silah bulmamız gerekiyor. Evet, çok güzel. 416 iyi oldu. Başka gelenler olmadı sanırım. Şu anlık ses alamıyorum. İkinci silah SKS güzeldir. SKS'yi alabiliriz. Gerçekten video çekerken çok zorlanıyoruz arkadaşlar. Yani defalarca ölüyoruz videoları çekebilmek için. Elimizden gelenin en iyisi olsun diye uğraşıyoruz. Sizler de memnun kalın, sürekli videolarımızı izleyin diye. Evet, Kar 98'i alabilirim. Güzel oldu. Evet, 4x'imiz de var. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi o inen arkadaş içeri doğru geldi mi? Dışarıda mı kaldı? Az önceki videomda adam el bombasını çekmiş. Adamın yanına kadar gittim arkadaşlar. Yanına gitmeden adam benimle birlikte kendini öldürdü. Neden öyle bir şey yaptı anlamadım ama. Evet, bir kişi var. Gel kardeşim. Olmadı. Ama aldım. Biri geliyor. Canım azdı. İyi oldu. Hemen canımı fullemem gerekiyor. İyi bir mücadele. Arkadaş da gerçekten iyi bir oyuncuymuş. Ben de alamadım. O da beni alamadı. Güzel bir kapışma oldu.
Aa, bomba, bomba, bu beni kesin öldürür. Bu konuda çok şanslıyım arkadaşlar. Sürekli benim tepeme düşüyor. Uzatılmış güven desteği alalım. Evet, bitti. Hiç acele etmeyeceğiz arkadaşlar. Acele ettiğimizde ölüyoruz. Yavaş yavaş oyunun tadını çıkartacağız. İnşallah win almayı diliyorum. Defalarca denedik çünkü gerçekten arkadaşlar, rakipler gerçekten güzel oynuyorlar. Bizi de çok zorluyorlar. Yani beni diyeyim, beni daha çok zorluyorlar. Yani elimden geldiği kadar güzel oynayıp win almaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Orada kimse yok. Olur. Drop'a hayır demeyiz. Çok güzel. Çok güzel. Tam üstüme attı. Tam istediğim gibi ama bu drop'u kimseye yar etmemem gerekiyor. O yüzden güzel bir şekilde saklanıp. Evet, çatışmalar var. Sanırım oralarda birileri var gibi.
Enemies ahead!
5.56'ları da alalım. Sis bombası olsa güzel olacaktı. Ama bir AVM olsa güzel olurdu. Olsun, M24 de evet geliyor. Güzel kardeşim benim. Sen bir lobiye git. Drop uğruna öldün. Değer mi? Bu drop'a daha bence çok gelenler olacak. Ya geçsene, niye geçmiyorsun? Evet arkadaşlar, şu anda fullüz. Daha yoğun ve kalabalık yerlere doğru biraz baskın yapalım. Biraz eğlencesini çıkartalım oyunun.
Flash bombasını kullanmayı seviyorum. Evet, bir araç geldi. Hoş geldin kardeşim. Oo, uçuyor uçuyor, bir şeyler yapıyor bu. Çok heyecanlı. Hoş geldin. Motor attı. Şu anda can dolduruyor. Sen bir dakika dur. Gördüm. Kör olmak nasıl bir duygu? Evet, flash bombasını bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaş kör oldu maalesef. Kör olduğu için gelip bana müdahale edemedi. Direkt öldürdük kendisini. Motorunu alıp biraz da action'ı biz yapalım. Uçuyordu, kaçıyordu, bu hareketler yapıyordu. Arkadaş eğlenceyi seviyor demek ki. Tıpkı benim gibi. Evet, diğer drop'a gideceğim. İnşallah AVM vardır arkadaşlar. Çok süratli gidiyorum. Pek de motor kullanmayı şey yapmıyorum ama. Evet, drop buralarda bir yerde olacak. Çok kötü yerde durdum. Biraz şöyle drop'a açılarak gideyim. Yem olmayalım arkadaşlar. Drop uğruna. Az önceki arkadaş gibi. Haydi haydi. Ama bir AVM istiyordum. Çok bir şey istemedim ki. Evet, gördüm. Yo, görememişim. Evet, şimdi gördüm. Ama o bottu.
Bence pusarak oynamamalısın. Hayır. Taktik değiştirdim arkadaşlar. Bu arkadaş biraz güzel oyuncuya benziyor. Hiç göstermiyor çünkü. Hiç aceleci değil. Evet, buradayım, buradayım. Orada beklemem. Güzel kardeşim. Maalesef beklediğin yerde değildim. Şuradan alabileceğimiz var mı? Şöyle bir bakıyorum ve maalesef hiçbir işimize yarar bir şey yok. Alan geliyor bize doğru. Hadi ama neredesiniz? Biraz eğlence. Hadi arkadaşlar. Oyun alanı iyice küçüldü. Daha 7 kişiyiz. Bu oyun alanında da hiç şansım yok. Hiçbir zaman bana vermez arkadaşlar. Her zaman karşı taraf atıyor. Evet, ıska ve isabet sayısında bakmış bulunduk. Hadi. Son 3 kişi arkadaşlar. Oyunu hızlı bitirdik.
Şu anlık evet. Hadi be. Bunu yakala. Olmadı. Ama ne kadar zor. Hayır, hayır. Sakın. Alan, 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 alan. Ölme, ölme, lütfen ölme, lütfen ölme, lütfen ölme. Ve maalesef arkadaşlar gerçekten iyiydik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.